Terbiye edicisi, gönüller sultanı, iki cihan serveri sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kiramla oturmuş sohbet ediyorlardı. Birden fesubhanallah buyurdular. Hazreti Ömer radıyallahu anh o anı ifade buyururken biz zannettik ki büyük bir ordu hazırlanmış da Medine'nin üzerine saldıracak diye telakki ettik ve Fahri kainat o heybet ve celadetle fesubhanallah buyurdular. Biz böyle anladık. Fakat devamında şöyle zikrediyor Hazreti Ömer. İki cihan serveri fesubhanallah, ne şaşılacak şey, içinde büyük hayırların gizlendiği, rahmetlerin olduğu, bereketlerin olduğu büyük bir ayın gölgesi üzerinize düştü buyurdular. Recep-i Şerif girerken biz şu duayı yapıyorduk ta Ramazan'a kadar. Çünkü iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu duayı bize öğretiyor. Recep-i Şerif girdiğinde Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a kavuştur. Günde belki birkaç kez Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı tekrar ediyorlardı. Recep ve Şaban'daki ameller Ramazan-ı Şerif'e hazırlık içindi. Ümmeti ona hazırlıyordu. Ramazan'daki bu büyük hayrın, büyük rahmetin, büyük bereketin elde edilmesi için ümmetini hazırlıyordu. Ara ara Recep-i Şerif'ten ve Şaban'dan oruç tutmayı tavsiye buyurmuşlardı iki cihan serveri. Eğer insanlar Ramazan'da ne hayırlar, ne bereketler, ne rahmetler olduğunu bilselerdi, Allah'tan bütün bir senenin Ramazan olmasını dileyeceklerdi. Böyle bir hayır var Ramazan-ı Şerif'te. Onun için büyük ve hayrı muazzam rahmet günleri bize yaklaştı. Gölgesi üzerimize düştü. Öyle bir ay ki bir insan Ramazan-ı Şerif'in geldiğine sevinirse, elhamdülillah Rabbimize ki bu sene bizi de Ramazan'a kavuşturdu, bir daha kavuşturdu. Bir daha kavuşturdu diye o heyecanı yaşayan kimseye Allah vücudunu cehenneme haram kılar. Ramazan'ın gelişine sevinene Allah bu lütufta bulunuyorsa, bu Ramazan-ı Şerif'te ya tutulan oruçlar, verilen zekatlar, verilen fitreler, tasadduklar, sadakalar, hayırlar, çekilen tesbihler, okunan hatimler, neler neler verilecek. Allah ne ihsanlarda bulunacak. Akıl, akıl bunu tartacak kabiliyette ve istidatta değil. Allah böyle lütuflar verecek. Sadece Ramazan'ın gelişine sevinen bir mümine Allah böyle lütufta bulunuyorsa, ya bunca hayırları yapacak olanlara Allah ne lütufta bulunacak?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bu beş hususiyeti sadece ümmetime vermiş. Başka ümmetlerde yok. Bir, oruçlunun ağız kokusu Allah katında en kıymetli miskten daha makbuldür. Allah oruçlunun ağız kokusuna böyle bir değer biçmiş. Oruçlunun ağız kokusu benim katımda en değerli miskten daha kıymetlidir. İkincisi, denizdeki balıklardan tutun meleklere kadar, iftar anına kadar oruçluya dua ederler. Ya bu mahlukatı kendimize duacı ve şefaatçi etmek niyetiyle. Oruçlu, oruçluğa Allah böyle bir değer vermiş. Bu ümmetin efratlarına ümmeti Muhammed olma şerefiyle Allah böyle lütuflarda bulunmuş. Üçüncüsü, Allah oruçlu için her gün cenneti süsler. Ayrı ayrı bir güzellikle her gün Allah cenneti süsler ve cennete şöyle der: pek yakında benim salih kullarım sana kavuşacak. Bu hadise baktığımızda Allah oruç tutanları salihlik vasfıyla vasıflandırmış. Ne büyük bir lütuf ya Rabbi. Bu lütfu cümlemize nasip eyle Allah'ım. Dördüncüsü, Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesiyle itibaren şeytanlar zincirlere vurulur ve bağlanır. Evet, cinni şeytanlar bağlanır. Peki şeytanlar bağlandığına göre Ramazan'da niye bu olaylar oluyor? Çünkü insi, insi şeytanlar açık ya, onlar fesatlığı, fitneyi uyandırıyorlar. Ama cinni şeytanlar bağlanır, deniz diplerine sallanır, gö- gönderilir. Böyle bir lütuf. Beşinci madde, Ramazan-ı Şerif'in başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden beraat. Evet, Ramazan'ın son gecesi ehli imanın beraati yazılır. Bu kullarım benim için aç kaldılar, susuz kaldılar, mükafatları bana ait ve beraatleri yazılır. Kardeşlerim, cennet şu dört zümre insana müştaktır, aşıktır. Bütün şaşasıyla, güzelliğiyle, tezyinatıyla cennet şu dört sınıf insana müştaktır, aşıktır cennet. Bir, Ramazan-ı Şerif orucunu tutanlara cennet müştaktır, onları bekliyor. Cennetin sadece Reyyan denilen bir kapısı var ki orucunda noksaniyet olmayan kimseler o Reyyan kapısından cennete davet edilecektir. Oruçlara mahsus, orucu çok olanlara Allah Reyyan kapısını açacaktır. Oruçlar gelsin buradan teşrif buyurup cennete, onlar için hazırlanan cennete teşrif etsinler diye. Birincisi bu. İkincisi, şu dili muhafaza edenler.
Dedikodu, gıybet, iftira, laubali, boş söz. Evet, Allah mümin kullarının, kamil müminin vasfını zikrederken dillerini kötü sözlerden sakındıranlar için cennet müştaktır o kimseye. Dilini muhafaza et. Ramazan'da da muhafaza et. Ramazan dışında da muhafaza et. Cennet sana aşıktır. Cennet seni bekliyor. Üçüncüsü, Kur'an ehline cennet müştaktır. Sadece Ramazan'dan Ramazan'a Kur'an'ı açmak değil. Evet, Ramazan'da her bir harfi Kur'an'a binlerce sevap takdim ediliyor. Binlerce neticesi meyve-i cennet olan sevaplar yazılıyor. Binle başlıyor. Ramazan'da Kur'an okudun mu her bir harfe en az, la akal en az bin sevap yazılıyor. Kur'an ehline cennet aşıktır. Dördüncüsü, komşu hakkına riayet edenlere cennet aşıktır. Komşu hakkına riayet edenlere cennet aşıktır. Komşu hakkını gözeteceksin. İki cihan serveri Hazreti Cibril-i Emin aleyhisselam bana her geldiğinde komşu hakkını tavsiye ederdi. Ben korktum ki hani nasıl bir insan ölür, evladı onun malına mirasçı olur. Öyle vasiyetlerde bulundu ki Hazreti Cebrail aleyhisselam bana, ben de zannettim ki komşunun ölümünden sonra komşusu ona mirasçı olacak diye zannettim. O kadar komşu hakkı önemli. Allah iman-ı kamil ile, Cenab-ı Hak güzel bir niyet ile bu Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun. Halık-ı külli şey olan, rahmeti bol olan ilahımız, Rabbimiz, salih amellerimizi arttırmaya Cenab-ı Hak bizi muvaffak kılsın inşallah. Ya zel celali vel ikram, ya nuren nur, ya münevviren nur, ya musevviren nur, ya nuren kable kulli nur. İçimizi Ramazan'ın rahmetiyle nurlandır, dışımızı nurlandır, suretimizi nurlandır, günümüzü nurlandır, istikbalimizi nurlandır Allah'ım. Kardeşlerim, sizden istirhamım, bu hayırlı hizmetin devam etmesi için bu videoyu dinledikten sonra, izledikten sonra sevdiklerinizle paylaşın ve abone olmayı da unutmayın. Siz destek olmasanız bu hizmet yürümeyecek. Ben desteklerinizi bekliyorum.
İnşallah sizler de abone olursunuz. Aboneliğiniz benim için bir teşvik olacaktır. Allah bir hayra vesile olanı o hayrı işleyen gibi Cenab-ı Hak defterine sevap yazar. Allah bu külli hizmette ihlası tamma muvaffak kılsın. Nefsimizin esiri olmaktan bizi muhafaza buyursun. Amin. Velhamdülillah.